Merhabalar, nasılsınız, iyi misiniz? Ben de iyiyim. Bugün size bahsetmek istediğim şeyden bahsetmeden önce birkaç ayet okumak istiyorum size. Çünkü onunla birlikte, yani ondan sonra anlatmak istediğim şeyleri anlatacağım. Çünkü sabah okurken bir şeyler düşündüm. Bu ayetten sonra Duha suresini okumuştum sabahleyin. Orada şöyle diyor 3. ayette. Şirk koşan inkarcıların söylediklerinin aksine Rabbin seni bırakmayacak ve darılmayacak da. Açıklamasında ilk 10 sureden sonra bir süre vahiy kesilir gibi olduğunda inanmayanlar bunu fırsat bilip Hazreti Muhammed'e laf atıyorlar ve Allah'ın onu bıraktığını ileri sürüp duruyorlardı. 4. Ayrıca şuna emin ol ki ahiret yaşamın dünya hayatından çok daha hayırlıdır ve Rabbin sana çok şeyler bahşedecek ve sen de razı ve mutlu olacaksın. 6. Ya Muhammed, nitekim biz seni bir öksüz olarak bulup kollayarak bu aşamaya gelmeni sağlamadık mı? Yine seni bilgi yönünden delalete, şaşkınlığa düşmüş bulup sonra doğruya yöneltmedik mi? Ve seni yoksul, eksik bilgili bulup zenginliğe, bilgili hale kavuşturmadık mı? Sakın sen de yetime kötü davranma, onu üzme. Devam ediyor bu şekilde. Benim bahsetmek istediğim kısım özellikle 6. ayetteki sorularla ilgili. Şimdi sabah bu ayeti okudum. Ve okumaya başlamadan önce de şöyle niyet ediyorum genelde. Diyorum ki Allah'ım idrakımın açılmasına, Kur'an'ın bana şifa olmasına, senin söylemek istediğin gibi anlayabilmeye niyet ediyorum. Yani anlayışımın kolaylaşmasına niyet ediyorum. Ve bu duayı okurken sonrasında bazı şeyler düşündüm. Dedim ki burada Peygamber Efendimiz'e, tabii ki Kur'an'da Peygamber Efendimiz'e söylenen her şeyi ben artık kendi üzerime almalıyım. Yani ona söylenen her şey artık bana da birebir söyleniyor. Yani bu soruları ben de kendime sormam gerekir diye düşündüm. Yani Peygamber Efendimiz sıkıntılı zamanlardan geçiyor, ona inanmıyorlar. Allah seni unuttu diyorlar, bıraktı diyorlar. Ve Allah da ona, Hazreti Allah da ona bu soruları soruyor. Biz seni diyor öksüz bulup diyor kollayarak bu aşamana gelmeni sağlamadık mı diyor. Peki ben kendime hangi soruları sormalıyım? Yani Kur'an'da bize söylenmek istenen bilgi olarak şeyler tamam ama bir de nasıl söylendiği önemli değil mi? Sorular soruyor bize. Soru sormak da bizim hayatımızda çok önemli bir yere sahip. Soru sorarsak cevabını alıyoruz. Soru sorarsak ancak değişebiliyoruz, gelişebiliyoruz, öğrenebiliyoruz. Bir şeyleri değiştirebiliyoruz, fark edebiliyoruz soru sorarsak eğer. Ve Kur'an'da da çok fazla soru var. Dolayısıyla benim de bu şekilden, bu yöntemden bazı şeyler öğrenmem lazım. Bu ayette söylenilenlerin içeriği evet tamam ama içerik nasıl söylenmiş? Soru sorarak söylenmiş. O zaman benim de burada dönüp kendime bazı sorular sormam gerektiğini düşündüm.
Yani özellikle sıkıntılı zamanlarımda bazı şeyler bazen aşılamaz gözükür ya, hani bir bulutun içerisinde hissederiz kendimizi, çıkmaz da hissederiz, çözülmeyecek zannederiz, ümitsiz hissederiz. Hepimize olmuyor mu bunlar? Oluyor. O zaman şu sorulara sorarsam eğer, oralardan daha kolay çıkabilir miyim? Yani bundan önceki sıkıntılardan feraha çıkardığı gibi Allah seni feraha çıkarmadı mı? Her sıkıntıdan Elif, Allah seni feraha çıkarmadı mı? Elif, her sıkıntıdan seni Allah feraha çıkarmadı mı? Bugüne ne kadar sana nimetlerini vermedi mi? Bugüne kadar sana rızkını vermedi mi? Bugüne kadar pek çok sıkıntılar yaşadın, onları aşmadın mı? Zorlu zamanlardan geçtin, feraha ulaşmadın mı? Dilekler istedin, dualar ettin, hayaller kurdun, olmadı mı? Yuva kurmadın mı? Evlat sahibi olmadın mı? İstediklerin olmadı mı? Zorluklar yaşadın, Allah seni feraha kavuşturmadı mı? Bu soruları sormam lazım benim kendime. Nasıl Kur'an'da Peygamber Efendimiz'e soruluyorsa bu sorular, bu yöntem olarak da, bunu yöntem olarak da ben hayatımda bunu yerleştirmeliyim. Hayatıma bunu yerleştirmeliyim. Soru sormalıyım kendime. Rabbimin bana sorduğu gibi bu soruları onun bana sorduğunu düşünmeliyim. Nasıl Peygamber Efendimiz'e soruyor? Yani bana da Rabbimin bu soruları sorduğunu ve bu sorulara cevaplar vermeliyim. Seni sıkıntılarından kurtarmadık mı? Evet, kurtardı. Sana nimetler vermedi mi? Evet, verdi. Rızkını vermedi mi? Verdi. Hepsini verdi. Şimdi o zaman ben bu sorulara bu cevapları verdiğim zaman bir duruyorum, değil mi? Bir farkında oluyorum bazı şeylerin. O zaman o sıkıntıyı yaşarken de bunun geçeceğini ve bunun içerisinde bir ikram olduğunu, bu darlıktan sonra muhakkak ki ferahlığın geleceğini, aslında bu ferahlığın gelmek için bu sıkıntıları yaşadığımı düşünmem gerekmez mi o zaman? Eğer böyle düşünürsem o sıkıntı bana eskisi gibi zor gelir mi? Eskisi gibi çıkılmaz gelir mi? Eskisi gibi ümitsiz olabilir miyim? Mutsuz olabilir miyim? Değil mi? Böyle düşünürsem eğer yaşadığım sıkıntıları daha kolay atlatamaz mıyım? Kolaylıkla ve sağlıkla zorlukların içerisinden geçemez miyim? Bence geçeriz. Yani biraz bazı şeyleri fark etmek gerekiyor. Bir şeyler yaşadığımızda sadece belki kendimiz yaşıyormuşuz gibi geliyor. İçinden çıkamazmışız gibi geliyor. Darlık hissediyoruz, sıkıntı hissediyoruz. Bir de şunu fark ettim ben kendimde. Hatta dün sunacığım uğradı. Onunla da konuştuk.
Yani bazen bazı sıkıntıları yaşarken kaçmak geliyor. Yani o sıkıntıyla baş etmek istemiyorum. Yani o acı çekmek istemiyorum. O acıyla yüzleşmek istemiyorum. Kaçmak geliyor. Yani birisine tutunup oradan kaçmak. Yani çözümlemeden onu öyle bırakmak, onu yaşamamak, o duygularla yüzleşmeyi kabul etmemek. Yani acıdan kaçmak, evet. Acıdan kaçmak, yüzleşmekten kaçmak hissinin geldiğini fark ettim ve bazı anlarda, özellikle bu bilinçaltı değişimlerinin gerçekleştiği anlardaki böyle bir şeyler oluyor. Evet, bazı olumsuz kök inançlarımı fark ettim. Kendim bazı hep tekrarlayan şeyleri hayatımda inceledim. Neyi neden böyle olduğunu, kökenini fark ettiğimde bazı olumsuz kök inançlarımı fark ettim ve bunları değiştirmeye niyet ettim. Tabii ki yıllarca inandığınız şeyler o kadar da kolay değişmiyor. Direniyor çünkü. Bilinçaltı bunu değiştirmek istemiyor. Direniyor size, daraltıyor, bunaltıyor sizi. Kaçırmak istiyor oradan, yüzleşmenizi istemiyor. Yani eski köye yeni adetler gelsin istemiyor. Ama bilinçli olarak ben bunu değiştirme yetkisine de sahibim, gücüne de sahibim ama uğraşmam gerek. Çünkü bilinçaltı değişimi sevmiyor. Bilinçaltı değişmek istemiyor. Ama ondaki bilgiler bana zarar veriyorsa eğer, ondaki bilgiler bugünümü, yarınımı etkiliyorsa, bolluğumu, bereketimi, mutluluğumu etkiliyorsa eğer, bunları ben değiştirmekle mükellefim, değiştirmek zorundayım. Bir kere Rabbim için bunu yapmak zorundayım. Bu dünyada daha mutlu bir Elif'i inşa etmek için, yani tasavvufta buna ne deniyor? Hazreti insan olma yolculuğu. Evet, bu yolculuk Hazreti insan olma yolculuğu ve bu yolculukta değişerek, dönüşerek, daha iyiye doğru yol alarak gerçekleşiyor. Benim de bunları yapabilmem için bilinçaltımda bulunan, olumsuz olan, benim hayrıma olmayan şeyleri değiştirmem gerekiyor. Bazılarını ben oluşturdum, bazıları bana iletildi. Fark etmez. Hepsine teşekkür ederim bugüne kadar. Bütün kök inançlarıma teşekkür ederim. Ama ben bugünden itibaren hayrıma olmayan bütün kök inançlarımı kolaylıkla ve sağlıkla fark edebilmeye, gerekli olan değişim, dönüşümü gerçekleştirebilmeye niyet ediyorum. Onların yerine de hayrıma olan kök inançları oluşturabilmeye niyet ediyorum. Ben bunu yapabilirim. Bu oluyor. Ama biraz insanın kendi kendine uğraşması gerekiyor. Biraz darlıyorlar insanı. Yani daralıyor, insanın bir göğsü daralıyor.
Sıkıntı yaşıyor bunları değiştirmek isterken, değiştirirken ama sonrasında gerçekten büyük bir farkındalıkla oh be diyorsun, bir şeyler değişiyor işte. Biz bunu yapabiliriz, hep beraber yapabiliriz. Yani dönüp bir kere kendime bakıp neler beni mutsuz ediyor ya da hayatımda yoluna gitmeyen neler var? Bunu bir düşünmem lazım. Oralarda demek ki yanlış bir şeyler var. Değişmesi gereken şeyler var. Bana ne mesajlar geliyor hayattan? Nasıl insanlar geliyor? Bana ne göstermeye çalışıyorlar? Bu mesajları almam gerekiyor. Bu mesajlarla doğru değişiklikleri yapmam gerekiyor. Yani bilinçaltı değişirken İnsan darlık hissediyor, sıkıntı hissedebiliyor. Çünkü bir şeyler değişiyor. Değişmek kolay değil, değil mi? İnsanın kendini değiştirmesi kolay bir şey değil ama mümkün. Bir kere bu yolculuğa çıktıktan sonra ki zamanla da keyifli bir hal de almaya başlıyor. Başardıkça evet diyorsunuz ki mesela, aa ben bunu başardım, bak bu değişti, gördün mü? Bu düşünce, bu yapı, bu kök inanç değişti artık bende. Dedikçe ve bunu yapabildiğini gördükçe insan kendine inanmaya başlıyor gerçekten. Ve böyle böyle, böyle böyle insan kendi olmayı öğreniyor. Kendimiz gibi değiliz aslında. Kendim gibi değilim aslında. Bu yolculukta bunu öğrenmeye çalışıyorum. Kendimi tanımaya, neyi neden yaptığımı, bana ne miraslar kaldığını ya da ne miraslar oluşturduğumu bu yolculukta fark etmeye başladım. Yani diyeceğim o ki o zaman soru sormak çok önemli. Yani sıkıntı yaşadığım anda daha önceki sıkıntılar geçmedi mi? Daha önceki sıkıntılardan feraha kavuşmadın mı? Daha önceki sıkıntıları yaşadın ama ikramı sana gelmedi mi? Gibi soruları sormamız gerekiyor kendimize. Sormam gerekiyor kendime. Ben naçizane, ben farkındalığımı paylaşıyorum sizlerle. Yani yaşadıklarımı, fark ettiklerimi paylaşıyorum. Neden paylaşıyorum? Çünkü paylaşan insanların paylaşımlarıyla ben kendimde değişim ve dönüşümler gerçekleştirdim. Bu çok kıymetli geldi bana. Bu çok faydalı oldu benim için ve onlara çok duacıyım. Gerçekten bazı şeylere vesile oldular. Ve ben de kendimce naçizane farkındalıklarımı böyle aktarırsam, aktardıkça belki başka insanlara faydalı olabilirim diye düşünüyorum. Çünkü hepimiz kendi içimizde bir şeyler yaşıyoruz. Kimse kimsenin ne yaşadığını bilmiyor. Bir Allah biliyor, bir sen biliyorsun, bir ben biliyorum. Ama hepimiz kendi içimizde benzer şeyleri yaşıyoruz. Bunları paylaşmadığımız zaman ya da kimse bize anlatmadığı zaman sadece kendimiz zannediyoruz, yalnızız zannediyoruz. Bir ben yaşıyorum zannediyorum ama senin iç sesin bende de var, bendeki sende de var. Çünkü hepsi bize karşı çalışıyor. Nefsim o benim. Bana karşı çalışmak zaten onun görevi. Benim burada yapmam gereken ona karşı uyanık olmak, onun bana neler düşündürttüğünü, neler hissettirdiğini, neler yaptırmak istediğini fark etmek, uyanık olmak.
Bu yolculukta uyanık olmak çok önemli. Niyet ediyorum Kur'an'ın bize şifa olabilmesine, ışık olabilmesine, bizi aydınlatabilmesine ve oradaki işaretleri, oradaki mesajları sakin sakin, keyifle, zevk alarak, okuyarak idrak edebilmemize niyet ediyorum. Ben Kur'an okumanın çok faydasını gördüm. Yani şöyle, tabii ki Rabbimin okumamı istedi. Neden istedi? Zaten kendi değişim ve dönüşümümü gerçekleştirmem için istedi. Bana söylemek istediği şeyler var. Benim de bunları okumam ve anlamam gerekiyor. Başkalarından duymam değil. Kendim okumam, bireysel olarak bu sorumluluğu almam önemli. Ve ben okudukça okudukça, yani işte insan kibirli bir varlıktır, işte insan hırslıdır, insan doymaz bir varlıktır gibi böyle insan tanımlarını Kur'an'da görünce o zaman kendi nefsimi de tanıyorum. Demek bende de var bunlar. Demek ki hırsımın kaynağı bu. Yani benim yaratılışım bu demek, nefsimin özelliği bu. O zaman bu bana garip gelmiyor. Kendimi tanımış oluyorum, nefsimi tanımış oluyorum. Kur'an bana beni anlatıyor çünkü. O zaman bazı şeyleri anlamak da kolaylaşıyor. Kendini anlamak da kolaylaşıyor. Ya da işte biz seni sınayacağız, işte evladınla, işinle, gücünle, malınla, mülkünle dediği zaman, bunları pek çok yerde karşıma çıktığı zaman Kur'an'la bir sıkıntı yaşadığım zaman o zaman diyorum ki aa evet, yani ben sınanıyorum demek ki. Yani bu benim başarısızlığımla alakalı değil ya da işte bir kurban psikolojisi gibi ona düşmemem gerekiyor. Demek ki sınanıyorum. Demek ki daraltıldım ve ferah çıkmam gereken şeyler var. Yani bırakmam gereken ya da öğrenmem gereken şeyler var. O zaman sıkıntılara bakış açım değişiyor. Ve burada da benim için bir nimet olduğunu düşünüp yaşarken o sıkıntıdan çıkıp onun sonundaki tünele bakarak o ferah, o ışıklı olan geleceği görerek onun içerisinden daha kolay geçmeye çalışıyorum. Rabbimin elinden tutarak oradan geçmeye çalışıyorum. Ya da onun bana gönderdiği nimetlere, işte insanlara, bilgiye şükrederek, onun bir yardımı olduğunu düşünerek oradan çıkmaya çalışıyorum. O yüzden ben çok faydasını gördüm, görüyorum. Devamlı da okumaya çalışıyorum. Yani her gün olmasa da bazen bir ayet bile olsa, iki ayet bile olsa Türkçesinden anlaya anlaya, yaza yaza, yaza çize çize. Bakın kalemimle silgim burada. Yani bu şekilde böyle bir ders çalışır gibi bunu uygulamaya çalışıyorum. Değişik değişik meallerden, başka insanların meallerini de okumaya çalışıyorum. Ama şu anda Gazi Özdemir'inkini okuyorum. Niyet ediyorum inşallah hepimiz bunu bir alışkanlık olarak her gün ölene kadar okuyalım ki hani okudukça idrakımız açılsın, okudukça Kur'an bize açılsın, okudukça anlayışımız artsın ki hani onun o katmanlarına biz de inebilelim, ona biz de layık olabilelim.
Diyorum ve Kur'an şifadır. Anlayarak Kur'an şifadır diyorum. Hepinizi seviyorum. Allah için seviyorum. Hoşçakalın.